Sikerim ha, onu kim bastı?
Aman diyeyim Çağrı. Aman diyeyim, aman diyeyim, ne oluyor?
Kontrolü kaybettim.
Klostrofobisi var, klostrofobisi var onun. Niye sürekli ayrılıyoruz ya? Az kalsın sıçıyorum.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ya böyle ittirilir mi oğlum?
İttir ittir ittir.
Arkadan vur, arkadan.
Abi tutturamıyorum. Aynen ittir.
İttir aynen böyle ittir aynen.
Arkadan vur, arkadan.
Bir daha.
Anasını siktin ittirdin. Allah belanı versin senin.
Allah belanızı versin. Selamünaleyküm.
Hey! 5, 6, 7 gibi falan açarız zannediyordum. Batuhan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Batuhan MNT mi geldi? Batuhan MNT mi geldi? Nuri! Nuri!
Dara dara dara. Lan sen büyüdün, post mu atıyorsun?
Batuhan MNT mi geldi? Ne yapıyorsun?
Piç.
Batuhan MNT geldi. Ne yapıyorsun Batuhan? Batuhan ne yapıyorsun? Batuhan MNT mi? O gerçek Batuhan mı? Baksana Nuri bir dakika.
Oha, oh my god, 1100 kişi. Aa,
Gerçek Batuhan MNT mi? Ananı sikeyim. O gerçek Batuhan mı?
İnanamıyorum. Aa, hayaller gerçek oluyor.
Oo, Batuhan MNT. O Batuhan. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Attık da adamlar şu an çok şey oynuyor, dur. Attım C4, açacağım orayı.
Ya Nesrin sen ne yapıyorsun orada?
Tamam kaçın.
Aa bizim kuleymiş orası. Ben Nesrin'i vurmuşum bizim kuleden. Ulan ben de çok iyiyim ama ya ne yapayım ki? Abinin sözünü dinle amına kodum.
Tamam Boro.
Bak.
Ya düşersem amına koyayım.
Biraz risk al, risk.
Lan!
Öldün mü lan Batuhan?
Öldüm.
Tamam tamam. Eyvallah.
Ananı sikeyim, beni kaldırsanıza. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Dediğim suçlarla suçlanıyorum. Dedi ve <laughs> ananı.
Geri zekalı ne yaptın kendine? Ya mal düştün.
Lan Batuhan öldü. Çağrı Batuhan öldü.
<laughs>
Kanka ben geçmişe gittim şu an.
Salak dondurdun kendini. Ananı sikeyim ya.
Bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim de doğru gitsin ya. Ya bir sikim de doğru gitsin. Bu ayrım burada ne işi var ananı sikeyim ya. Ya bu ayrım. <laughs> Bir tane vurdum. İndirdim. Batuhan MNT'yi indirdim. Senin ben belanı sikeyim Batuhan. <laughs> Ananı sikeyim ya. Ya ne kadar böyle bir şey olabilir mi ya? Niye yazmıyor Batuhan MNT diye çıldıracağım ha.
Bir başlık verelim ya biz başlık Comics. Hele otur
Damat yerine otur. Damat yerine otur damat.
O bizim başlığı verelim. Hadi başlık parası.
Kalitesine bak.
Ya şimdi başlık istiyor musunuz siz? Ben
Evet başlık istiyoruz.
Ya
verelim başlık.
Başlığı da düşündük gelmeden önce. Yani ben bir kızın fotoğrafına baktım. Bir sizin durumunuza baktım. İşte şu herhalde eder sizin kıza.
O nasıl bir cümle ya?
Tam mermisi diyorsun ha, bizim kıza bu eder diyorsun ha.
Evet.
Aa, bunlar da bendendir.
Ulan benim prensesim paha biçilemez. Sen ne anlatıyorsun lan değişik? Sen ne anlatıyorsun lan? Siktirin gidin lan bu evden. Siktirin gidin lan. Ne kodukları.
Sandalyeden kalkmadım. Sandalyeden kalkamıyorum.
Ne anlatıyorsunuz lan burada?
Kaldırın. Maganda kur.